Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Çınar Kabadayı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, like atın, bildirimleri açın ve abone olun, bildirimleri açın ve like atın. Bu tarz videonun devamı için yani yarın neredeyiz? Sinemadayız. Sinemaya gideceğiz. Çünkü filme gideceğiz. Yarın film var. Çakal'ın filmi var, onu izlemeye gideceğiz. Takılacağız da öyle muhabbet falan. Bugün ne yapıyoruz? Bugün böyle bir bakın odamdayım. Oda biliyor. Takılıyoruz. Şimdi size bir odamı göstereceğim. Burası krampon. Bu benim en sevdiğim krampon. Sevdiğim krampon. Burada hepsi var. Bakın. En değerlisi bu. Sevdiğim kramponlardan biri o. En çok çalım atıyorum onda. Bakın arkadaşlar, en çok kullandığımız top bu. Tek top. Yani değeri var. Abone olun. O da buraya biraz uzun olacak. Ben kısa yapmıyorum. Uzun yapıyorum. Siz de abone olun, tamam mı? Seviyorum sizi. Ah. Bakın burada formalarım falan var. Bir sürü atletim falan var. Bir sürü forma falan var. Öyle diyeyim size. Abone olun. Abone olmanızı bekliyorum. Bekledim. Oldunuz mu? Tamamdır. Arkadaşlar bakın burayı göstereyim. Bir sürü şeyimiz var. Burayı gördüğünüz gibi her şey, bütün Apple şeylerim burada. Çünkü Apple malzemelerimi buraya koyuyorum. Yarın sinemadayız gördüğünüz gibi. Uzun video olacak. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Yarın video kanalda 2 gibi ya da akşam 9 gibi yayında olacak. Görüşmek üzere. Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Bay bay.